TEK Sports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni sezona çok iyi bir başlangıç yapan Beşiktaş, bunda etken olan yeni transferlerine bir yenisini eklemeye hazırlanıyor. Beşiktaş, Galatasaray'a karşı 5-0'lık Süper Kupa zaferinin ardından lige de 2'de 2 ile başlarken yeni transferler performanslarıyla göz dolduruyor. Ciro Immobile ve Rafa Silva'dan önemli bir skor katkısı alan Beşiktaş'ta son olarak kadroya katılan Çırender da sonradan şans bulduğu Antalyaspor mücadelesinde çok şık bir pasla asiste imza attı. Süper Lig'e 2'de 2 yaparak giren Beşiktaş'ta transfer çalışmaları da devam ediyor. Siyah beyazlıların bir transferde daha sona yaklaştığı öğrenildi. Kara Kartal, İngiliz ekibi Chelsea'nin formasını giyen 19 yaşındaki Brezilyalı sağ kanat oyuncusu Angelo ile el sıkıştı. Chelsea ile görüşmelerini sürdüren Beşiktaş, İngiltere Premier Lig ekibiyle de anlaşması halinde Angelo transferini resmiyete dökecek. Beşiktaş'ın kanat transferini bu hafta içinde noktalaması bekleniyor. Chelsea, 19 yaşındaki Brezilyalı kanat oyuncusunu geçtiğimiz sezon başında Brezilya ekibi Santos'tan 15 milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. 2023-24 sezonunu Fransız temsilcisi Strasbourg'da kiralık geçiren Angelo, Lig 1 ve Fransa Kupası'nda toplam 25 maça çıkıp 1355 dakika süre aldı ve 4 asistlik skor katkısı verdi. 2004 Brasya doğumlu olan 1,80'lik futbolcunun piyasa değeri 15 milyon euro seviyesinde. Kara Kartal, bu transferi satın alma opsiyonlu kiralama formülüyle bitirmeye hazırlanıyor. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.